Dururururur, durur. Kendi yayınımı açacaktım ya. Ay dedeyi açacaktım dede. Ay kami cuma Ana baba kuçtu. Ay. Sen Baba yayına gir.
Hata denge kembek.
Denge bakayım. Ama kimse girmiyor anne.
Denge kembek.
Kimse girmiyor. Nuhara. Nuhara. Hoş geldiniz. Bir kişi var. Yayını beğenir misin? Görüyorum seni. Aa sen misin baba?
Divên bek çîk Medine.
Moderatör de.
Ee,
Bak moderatör.
Medine Sayan moderatör.
Erê.
Ne diyor anne?
Şirin.
Lan neredesiniz? Ana bırak yaşınayı. İnternet çeki.
He.
Üç kişi alay konuşun dedikodu edin. Hıy. Alo. Ha alo. Le oldu le. Le kişi.
Yedi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kardan adam olsun o. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selam verin o.
11 kişi yuppi. 13 pardon 13. Çocuklarım diyorum ya. Konuşun. 13 kişi bir konuşur musunuz? Arkadaşlar beğeni atar mısınız? Beğeni atın. Abone olun. Hadi cana konuşun.
Şu anda 18 kişi izliyor, 2 beğeni var.
İki beğeni tek var arkadaşlar. Ayıptır, beğeni de atın. Kalıcı kalan haydi. Lo hadi lo. 20 kişiyiz. Hoş geldiniz. Sayın konuklar. Arkadaşlar beğeni atar mısınız? Beğeni atın. Böyle bakacaksınız. Hello. Dışarıdaki 30 kişiyiz. Hoş geldiniz. Yayına beğeni atın. Kaç kişi?
Şu anda 31 kişi izliyor, 2 beğeni var.
Tam ingir. Hadi böyle bakalım birbirimize. Toksikler neredesiniz? Şşş. Toksit kardeşler. Şş, alo. Gelin yemek yiyeceğim. Şş, alo.
Şu anda 32 kişi izliyor, 2 beğeni var.
Like atar mısın? Like, beğeni. Böyle.
Yorumunu düşmüyor mu yoksa?
Şu anda 45 kişi izliyor.
Beğeni atın canlar. 40 kişiyiz, bir beğeni atın. 40, 41, 42, 43. 40, 41, 42, 43. 40, 41, 42. İki kişi beğeni atmış. Teşekkürler. Şşt, kardeşler hoş geldiniz. Kim içinde? Bu kesin bizim hesaptı kesin. Ben görüyorum yani. Anlatmaya gerek yok. Kardeşten. Kardeşler. 40 kişi, 41, 42, 43. 45, 46, 45. 40, 41, 42, 43, 44, 45. Kaç kişi lan?
Söz konusu konumda şu anda 45 kişi izliyor. 2 beğeni var.
Ve Arap'tırlar. La Mago, ben senden anlamıyorum. Mago yayına like at.
Muhammed 1990.
Mumin. Mumin. Sen siktim Arap kardeş. Hangi dildir baba? Hele Arapça dili. Arapça dili.
Merhaba.
مرحبا.
Yürü tövbe estağfurullah. Ödümü kopardı. Pislik.
مرحبا. مرحبا.
Yayına beğeni atar mısın? Seviyoruz sizi.
Ceyda beyni atar mısın? Seviyoruz sizi.
Bekle, yanlış alarm oldu. Yayına beğeni atar mısınız? Sizi seviyorum.
Yayına beğeni atar mısınız? Sizi seviyorum.
هل يمكن أن يعجبك البث؟ أنا أحبك. هل يمكن أن يعجبك البث؟ أنا أحبك.
أنا فحان حنو فحان.
هل يمكن أن يعجبك البث؟ أنا أحبك.
أنا بحير. Hala like attı.
Şu anda 31 kişi izliyor. 3 beğeni var.
Thank you, seviyorum. Yayına beğeni attığın için teşekkürler.
Zeynep'in yaptığı
Yayınıma beğeni attığın için teşekkür ediyorum.
Yayınlama ve inatların için
Yayınıma beğeni attığın için teşekkür ediyorum.
Yayınlama beğeni attığın için teşekkür ediyorum.
شكرا لك على إعجابك بالمنشور. شكرا لك على إعجابك بالمنشور.
Bu da gidiyor.
شكرا شكرا Medine.
Şükran. Şükran hanım. Şükran. Ay.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam bخيرات.
Abbas.
Hoş geldiniz.
مرحبا.
Merhaba. Araplarla konuşuyor Allah için ya. Ne yapıyorsun Haltiki?
Ne yapıyorsun kanki?
Hı. Neyse.
ماذا تفعل يا صديقي؟
Hadi tut. Hadi bir Ya.
Şu anda 29 kişi izliyor. 3 beğeni var.
Yayınıma beğeni atar mısın?
Yayınlama beğeni atar mısın?
Hiçbirini de var yok yayın.
Abbas. Abbas.
Abaş.
هل يمكنك أن تعطيني العقل لنشره؟ هل يمكنك أن تعطيني العقل لنشره؟
Abaş. Karı Abaş.
Nıkıl
Ne?
Nevi?
Ne dediniz?
Şimdi mi kızım beni çağırdı.
Gali Abaş. Beni memnun ettiniz.
Şu anda 29 kişi izliyor. 3 beğeni var.
Benim ve şikayet girdi ya.
C.
Mesela dişin kapalıdır ha.
Ne?
Haber yapırsan hin girirsen. Bak.
Hele bakalım nedir? Hele.
Ha. Bak böyle belli değil.
E bellidir ya.
Vay ne sorla xato.
Arevi.
Nana ley. Ya zemerez ve na.
Görü görü. Hali Habaş falan girdi.
Nada sabah. Bak kırmızı değil. Ama böyle bastığında sonra dediniz.
O senin takip moderatörsün. Bir de takip edilsen.
Sen baba affedersin.
Arkadaşlar beğeni atar mısınız?
Baba affedersin.
İdare meydana.
Böyle değil ama.
Bak sonra belli oluyor.
Belli oluyor oluyor.
Ama ben de zaten.
Şu anda 34 kişi izliyor. 3 beğeni var.
Arkadaşlar beğeni atın. Kapatayım le.
Sen bilirsin.
Ben çıkıyorum ha arkadaşlar.
Çe? Na azviye xato sadareng.
Bir de kimse gelmiyor. Ne yapayım tek?
Kale Abbas da konuşmuyor değil.
He? Ne?
Dedim Kale Abbas da konuşmuyor.
Çıkarı. Çeviriyorsa yapardım ha.
Abbas. Abbas.
Halo. Ahu. Bir şey oldu. Neyse. Teşekkür ederim.
Abbas, Reis Medine tarafından gizlendi.
Elim yaptı hali yapar.
Tefekkür.
Gizlenmiş bir şey olmadı.
Tuana, seni kimse.
Konuş hele. Konuş seni tuturum. Dineko. Hadi. Trole. Beakale. Tına çakır. Tçarke tçe nakır. Tukhakır. Tukhakır. Kürtçe faydalanmıyor. Kürtçe fayda bilmiyorum. Her çabay bahçede vardır. Kürtçe değil.
Türkçe.
Hani Kürtçe hangi? Çabay bahçe hangi dildi?
Kürtçedir.
Hele bakalım.
Ala bir verebilir.
Ne?
Tuana, benim seviyorum. Tuana, benim seviyorum.
Hmm. Ben de sizi.
Tuana'yı o gır yap.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Hele ne diyor burada?
Türkçe. Seni çok seviyorum.
Hani?
Türkçe. Sizi seviyorum millet.
İşte hazdıkım.
Bizim böyle değil ki değil.
İşte hazdıkım yani seni seviyorum.
Nasıl?
Seni işte hazdıkım.
O yazmadı işte aydıkım.
Yo değil seni seviyorum.
He.
Aynıdır.
İşte aydıkım gene yazdı.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
<laughs> Tu nerelisin? Nerelisin?
Tişkereye. Tuana tişkereye.
Nerelisin?
Bekle Türkçe yazacağım. Bak yazmadı.
Nerelisin?
Bak.
Hardansan.
Hı.
Nerelisin?
Hala şu Tuana beni Tuana tişkereye.
Nerelisin Tuana?
Kurmancı.
Tıkereli.
Tişkuye.
Tıkuyu kuyu. Konuşmuyor.
Tuana konuşuyor. Naam rahat tabii.
Na hadi bakma.
Saat yak.
Çizimeci.
Hadi.
Tama kısattıka. Tama satıka. Tama şeker.
Çe.
Mestatıkli.
İştağılandın.
He
Hatta iştağılandın.
Çizimeci bakma.
Na dereng hadi.
10 dakika.
Allah Tuana ne diyeyim?
Tuana, Malatya.
Mesela Cava Malatya.
Saat ya.
Tuana çensari.
Dırırırı, rırı. Kız kurmancı anlam yani.
Ali.
Bak dedi.
Onlar da Kürttür. Malatyalı da Kürttür.
Malatya Mal. Bacı kala.
Kapattık bile. Hadi şükür.
Şu anda 36 kişi izliyor, 3 beğeni var.
Hadi canlar, görüşürüz. Sizi seviyorum.